O gece ibadet edenlerin, amel edenlerin, nafile kılanların, Kur'an okuyanların, zikredenlerin, salavat-ı şerif okuyanların, yani güzel ameller yapanlara ne yazılır? yüz senelik hasene yazılır. on iki rekat namaz kılarsa, her rekatta bir Fatiha ve Kur'an'dan bir sure. İstediğiniz bir sure okuyabilirsiniz. Bir kere, bak Ayetel Kürsi okusan, altı kere, yedi kere inna, inna atayna kadar eder ama sure değil. Bir sure, birinci rekatta inna atayna okusan, ikinci rekatta kul huvallah ama kul ya eyyühel kafirun, İhlas. İkinci rekatlarda hep İhlas okusanız Allah Teala İhlas'ı çok seviyor. Birinci rekatlarda sureleri değiştirin. Tamam. Ya değiştirebilirsiniz. Değiştirseniz iyi olur ama sen diyorsun ki hoca efendi ben zaten iki sure biliyorum. Neyi değiştireceğim diyorsun. O zaman tamam. Devam et sen. İki rekatta bir selam verse eftal olur. İki rekatta bir tehiyyat okuyorsun. Sonra salli barik okuyorsun. İşte Rabbena atinaları. Selam verecek sonra yüz kere Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Sonra estağfirullah diyecek miyete merra yüz kere. Sonra Efendimiz'e salavat okuyacak. Ne kadar? Yüz kere. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve, ve sahbihi de deseniz daha iyi olur. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Şimdi namaz bitti. Tesbihler de bitti. Ondan sonra kendisi için dünya ve ahiret hangi dertleri, kederleri, sıkıntıları, borçları, alacakları ama müminleri de unutmayalım. İnşallah değil mi? Bir şart kaldı. Sabaha da oruca <clears throat> niyet et. Ancak günaha dua ettiyse onu kabul etmez.